Çok güzel. Sonunda aylardır aradığımız o ruju bulduk arkadaşlar. Deborah markasının Red Touch serisinden sıfır dokuz numarası. Ve bu rujdan çok ümitliyiz. Özellikle bulamadığımız için mi bilmiyorum ama gittikçe böyle gözümüzde büyümüştü. Videonun sonunda aradığımız bordo ruj tonuyla da bunu kıyaslayacağız. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Aplikatörü sivri uçlu olduğu için dudak kalemsiz de sürülebiliyor. Şimdi tek katta böyle ama her yerine yetmediği için damalı gözüktü. O yüzden ikinci katı geçeceğim. Eşitleyeceğim rengini. Yakından da böyle gözüküyor ama nedense şu dudak ortalarında bir tık daha böyle açık renk oldu. Onu çözemedim neden olduğunu. Değişik ışıklardaki duruşu bu şekilde. Oldukça koyu bir bordo. Aşırı kahverengi durmasına rağmen ben mor alt tonlu olduğunu düşünüyorum. Çünkü sürerken gerçekten e, mor alt tonlu gözüküyordu. Kahve bir bordo değildi. Elimdeki duruşu aslında sürerkenki duruşuyla aynı. Ama nedense şu damalı görüntüsünü anlamadım. Bir de kahverengileşmesini anlamadım. Ben çok beğendim rengi. Tek sorun bence bu seri aşırı kuru bir seri. Sanki böyle dudak e, dövmesi sürmüşüz gibi. Lip markerlar var ya, onu sürmüşüz gibi. Şu şekilde göstereyim. Bulaşma da yapmıyor çünkü kesinlikle dudağıma sabitlendi. Şimdi o bayıldığımız bordo tonuyla bir kıyaslayalım bakalım. Gerçekten benziyorlar mı? Evet. Kurudu sayılır. Bu şekilde aradaki fark. Ben aslında çok umutluydum. Neden böyle oldu bilmiyorum şu an. Yine elimdeki swatch'unu çok daha fazla beğeniyorum. Ama nedense işte dudak rengi çok fark ediyor demek ki. Benim dudaklarımda maalesef ki biraz fazla kahverengi durdu arkadaş. Şişede durduğu gibi durmuyor. Neyse ki, neyse ki bir tane daha bordo ruj öneriniz geldi bugün. Bir sonraki videoda onu deneyeceğiz. Bakalım o nasıl olacak. Siz yine bana önermeye devam edebilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Kahverengi ruj serimize de bekliyorum.